Arkadaşlar merhaba. Eğitimin tarihsel temelleriyle bu sefer karşınızdayız. Kaldığımız yerden işimize devam ediyoruz. Hatırlayın, temellere toplu bir şekilde bakmıştık hatırlarsanız. Ve bu temellerimizin içerisinde bizim tarihsel temelimizin görevi de şu şekildeydi. Demiştik ki eğitimin tarihine bakacağız. Programlarımızın tarihine bakacağız. Çünkü geçmişini bilmeyen geleceğine ışık tutamaz demiştim hatırlarsanız. Bu yüzden geçmiş programlarımızdaki hatalarımıza bakacağız. Kullanılan yöntem tekniklerimize, yaklaşımlarımıza bakacağız. Ki ne diyoruz biz? Aynı zamanda bizim ülkelerimizin kullanmış olduğu yaklaşımlara bakmaya gayret göstereceğiz. Toplumlar nasıl eğitim vermişler ve sonuçları neler olmuştur? Bu sonuçlara göre de biz neler yapabiliriz? Geçmişimizi bileceğiz ki geleceğimize öyle ışık tutalım. Bu yüzden bir program hazırlanırken, eğitim sistemi düzenlenirken eğitimin geçmiş boyutu bizim için çok önemlidir. Tarih bilmek bizim için çok önemlidir. Şimdi çok fazla zamanımızı almayalım. Hemen tarihsel temellerimizi detaylandırmaya başlayalım. Hocam bu tarihsel temellerimizin içerisinde detaylandıracağımız noktalarımız şu olacak bizim. Bir başlık vereyim, bütünü vereyim isterseniz. Öncelikle şundan bahsedeceğiz. Tarih eğitimi deyince bizim aklımıza ne gelecekmiş? Nasıl gerçekleşmiş? Tarih bilmenin bir öğretmene yararları neler olacaktır? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Peki tarih bilimine değindikten sonra tarih öğretiminin amaçlarından bahsetmeye çalışacağım ve daha sonrasında ise toplumların tarihsel gelişiminden bahsedeceğiz. Antik Yunan'dan tutun Roma'ya kadar, Rönesans dönemine kadar biz bütün etkinliklerimizi bu şekilde yapılandırmaya çalışacağız diyebiliriz. Sonra Selçuklu döneminden bahsetmeye çalışacağım. Türklerin tarihinden, Hunlardan, Uygurlardan bahsettikten sonra Osmanlı'ya değineceğiz ve ne diyoruz? on dokuzuncu yüzyılımıza bakacağız. Atatürk döneminde bizim bu işimiz nasıl olmuş? Şu an iki bin yirmi dört yılına kadar geçmişten günümüze nasıl bir akış seyretmişiz? Bundan bahsetmeye çalışacağız. Haydi çok vaktimizi almıyoruz ve eğitimin tarihsel temellerine başlıyoruz. Şunu söyledik biz, bizim için eğitimdeki tarih boyutu deyince aklımıza şu gelecek. Uygarlık düzeyimiz ne olursa olsun, her toplumda bir eğitim süreci mutlaka vardır. Nasıl eğitim sürecinden bahsediyoruz biz? Örneğin ailelerin çocuklarına bilgilerini aktarmaları bile bir eğitim sürecimizdir bizim. Bu yüzden o bilgi aktarımı her zaman insanlık tarihinin ilk başından bu yana gelmiştir. Peki eğitimin kurumsallaşması sadece evden, yani aileden çocuğa aktarılan bilgiyle mi olmuştur diye soruyorsanız hayır tabii ki de. Hocam kurumsallaşma ilk etapta dini boyutlarla gerçekleşmiştir. Daha sonra asıl bilimsel boyuttaki kuramsallaşmalarımız bizim ki Avrupa tarihine dayanacak, Rönesanslara dayanacaktır. Yani yirminci yüzyıllara kadar gelecektir bizim bu işimiz diyebiliriz. Peki hocam buradaki tarihin bize yönelik olan nedir? Aktarım süreci, geçmişi bilmemiz bizim ve diyoruz ki o geçmişten gelen bilgi birikiminin kurumsallaşması ve bilimselleşmesi için oluşturulan bir bilgi birikimi ortaya çıkmıştır. Şunu söylemeye çalışıyoruz. O yüzyıllar boyunca yapılan bir bilgi aktarım süreci nasıl gelişti, nasıl oluştu, hangi sistemlerle ortaya çıktı? Bunların her biri bilimsel süreçlere katkıda bulunacak noktalarımızın içerisindedir. Bu yüzden bizim şunu yapmamız lazım. Geçmişte yapılan çalışmalar niye yapılmış? Peki o geçmişte yapılan çalışmaları günümüzde nasıl karşılaştırmamız gerekiyormuş bizim? Aynı zamanda o geçmişteki bilim boyutu nasıldı, günümüzdeki bilim boyutu nedir? İşin aslı günümüze daha iyi yön verebilmemiz için hocam tarih biliminin verilerinden yararlanmamız gerekiyor. Aynı zamanda eğitim sistemlerini gün yüzüne çıkarmamız gerekiyor. Bu yüzden biz tarihsel temeli kullanıyoruz. Peki eğitim bilimi, eğitimin bilim haline gelmesi, eğitimin tarihiyle ne ilişkisi vardır diye soruyorsanız. Şöyle nitelendirelim. İnsan aklını kullanır, çevresini anlamaya çalışır. Ve ne diyoruz biz? Hocam çevreyi etkilemeye, çevreden etkilenmeye devam eder. Bu bir savaşım modelimizdir bizim. Peki geçmişteki davranışları anlama çabalarımız bizim bir bilim alanı olarak karşımıza çıkmıştır. Geçmişi anlamak. İşte bu bizim tarih dediğimiz noktamızın içerisindedir. Farklı farklı tanımlarımı, tanımlamalarımız da yapılabilir içerisinde. Ve ne diyoruz? Toplumların kesintisiz bir şekilde ki geçmişini inceleyen bir bilim dalı olarak da nitelendirilebilir bizim tarihimiz. Peki tarih bizim işimize nasıl yarayacak? Tarihin işlevleri ne olacak? Hocam tarih geçmiş ve bugünü anlayabilmek için, aynı zamanda bir akış içerisinde yaşadığımızı hissettirebilmemiz için, evrim kavramına ulaşabilmemiz için, neden sonuç ilişkisi kurabilmemiz için gerekli olan bilim dallarımızın içerisindedir. Ne diyoruz hep? Geçmişini bilmeyen geleceğini ışık tutamaz. Bu yüzden sürekli bir bakış açısına sahip olmamız lazım. Peki geçmişi öğreniyorsam, geçmişteki yaşamış toplumları da öğreniyor muyum? Demek ki hocam toplumu çözümlemiş oluruz biz. Toplumları daha iyi anlamaya yardımcı olur bize tarih bilmek diyebiliriz. Tarihsel empati dediğimiz bir durumumuz vardır bizim. O dönemin koşullarına göre bizim yorumlama yapmamız. İşte tarih bilmek bunu gerektirecektir bize. Aynı zamanda bizim geçmişteki Türk toplumları nasıldı? Ulusal bir kimliği biliriz biz ve kimliğimize sahip çıkarız. Aslında kültürel değerlerimizi öğrenmiş oluruz tarih bilmeyle hocam. Ve ne diyoruz? Geçmişi öğrendiğimizde günümüzü daha iyi değerlendirebiliriz. Ve nedir? Geçmişteki olan siyasi olaylarımız, bizim ekonomik olaylarımız, bunların neden sonuç ilişkileri üzerine durursun.
Ve kendine buna göre bir sistem yapılandırmaya çalışabilirsin. Bilimsel bir araştırma gereklidir. Bu yüzden tarih bizim için önemlidir. Peki tarih öğretiminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor bizim? Peki tarih öğretimi deyince bireyin insanlık tarihinde köklerini aramasına, geçmişle gelecek arasında bir süreklilik içerisinde kendini görmesine yardımcı eden bir tarih öğretiminden bahsediyoruz. Yani tarih öğretimi bizim için yararlılığa baktığımızda sen kökenlerini öğreneceksin, geçmişle gelecek arasında süreklilik içerisinde kendini göreceksin. Şu an Türk toplumu dediğimizde geçmiş yılların vermiş olduğu veriler Türk toplumunun geldiği nedir seviyeyi göstermektedir. Bu yüzden geçmiş bilmek bizim için çok önemlidir. Peki tarih bilen bir insan, hocam insanın doğasıyla ilgili geniş bir bakış açısına sahip olur mu? Neler yapmış, neler etmiş bunları görebilir hocam. Peki belirli bir dünya görüşü oluşturur. Uluslararası bir anlayış geliştirmiş olursun. Biz mesela ne diyoruz? Yunanlılar, Çinliler, Ruslar, bunlara yönelik bir bakış açısı geliştiriyoruz değil mi? Tarih bilinciyle. Peki yapılan hataları görüp bunları tekrar etmememizi sağlayacaktır bizim tarih bilincimiz. İnsanları sosyal açıdan, siyasal açıdan, ekonomik açıdan sorunlara yönelik araştırmaya yöneltecek ve hocam bunları anlamayı sağlayacaktır. Peki tarih bilen bir insan eleştirel düşünebilir mi? Kesinlikle eleştirel düşünebilir. Niye eleştirel düşünebiliyorsun? Çünkü yapılan hataları görüyorsun. Bunlara düşmemek için bir bakış açısı geliştirmiş oluyorsun. Aynı zamanda sosyal bilimleri öğrenebilmek için tarih bizim için çok önemlidir. Ne diyoruz biz? Öğrencilerin uygarlığın yararlarını anlayıp değerlendirmesini sağlar. Yani oluşan bir topluluk biçiminden bahsediyoruz. Bu topluluk biçimleri niye oluşmuş? İnsanlar niye bir araya gelip devletler kurmuş ya da yıkmış? İşte bunları değerlendirebilmek için tarih bilinci bizim adımıza önemlidir. Aynı zamanda öğrencilerin birçok yazınsal eserleri tanımasına yardımcı olur. Göktürk abidelerinden bahsediyoruz mesela. İşte bunlar tarih bilinciyle ortaya çıkan durumlarımızın içerisindedir. İnsanların ulaştığı başarılara nedir ki tanıklık edecektir? Ali Kuşçu'nun eserlerinden, İbn Sina'lardan bahsedeceğiz mesela. Peki aynı zamanda geçmişte ortaya çıkmış büyük düşünceler bugün nasıl uygulanıyor? Bunları gözlemlememize yardımcı olacaktır. Bir toplumu anlayabilmek için o toplumun geçmişini bilmesine yardımcı olacaktır. Değerleri, inançları nedir hocam inceleyebilmek için en etkili kaynaklardan biridir bizim tarih öğretimimiz diyebiliriz. Peki öğrenciler bunları öğrenince toplumu da insan davranışlarını daha iyi inceleyecek ve toplumu düzenleme açısından daha etkili bir yol olacaktır diyebiliriz. Peki tarih bilen bir insanda entelektüel bir birikim var mıdır? İlber Ortaylı bizim aklımıza gelsin. Tarih bilinci entelektüel bir birikimi de sağlayacaktır.
Bunlar tarih bilmenin bize kazandırmış olduğu işlevler arasında detaylandırılabilir. Peki tarihi bileceğiz de biz. Hocam tarih öğrenirken bize kazandırdıklarına baktığımızda, şimdi tek tek detaylandırdığımız takdirde sosyokültürel değişim sürecini kavrarsın. Toplumun kültürel değerleri nasıl ve neden değişmiş? Siyasi etmenler, ekonomik etmenler, bunlar bizi kültürel anlamda nasıl etkilemiş? Bu bilinci kazandıracaksın. Yine ulusal tarih bilinci kazandırmış oluyorsun amaçlarımızın içerisinde. Nasıl? Hocam Türkiye Cumhuriyeti kültüründen bahsediyorsun. İşte bu kültürün altını doldurmayı sen tarih öğrenerek sağlayabilirsin. Sadece Türk kültüründen bahsediyoruz. Hocam Mısır'ı var, Mezopotamya'sı var, Hint'i var, Çin, Çin'i var. İşte insanlık tarihi bilgisinde edinmiş olursun. İnsanın gelişimini de görmüş olursun sen böylelikle. Peki tarihsel düşünme yeteneği ortaya çıkar bizim tarih öğrendiğimizde. Hocam günümüz koşullarıyla geçmişi değerlendirebiliyor muyuz biz? Hayır işte. Bu bizim tarih bilincimizde ortaya çıkar. Tarihsel empati kavramı burada devreye girer diyebiliriz hocam. Ve ne diyoruz? Eğitim tarihine baktığımızda eğitimsel geleneğin köklerini görmüş oluyoruz. Aynı zamanda geçmişteki toplumsal ortamın koşullarına göre nedir? O dönemin koşullarını değerlendirip günümüze yansıtmaya çalışıyoruz. Günümüze yansıtmak dediğimiz noktamız da şu hocam. O dönemde nasıl olmuştu, günümüzde nasıl yapılması gerekiyor? Şartları uyarlamaktan bahsediyoruz. Peki eğitim sistemleri kurulurken de biz ne yapıyoruz? Geçmişteki sistemlerin verilerinden yararlanıyoruz. Lonca Teşkilatı o dönemde nasıl? Çıraklık eğitim bizim dönemimizde nasıl? İşte tarih bilmek bizim için bundan dolayı önemlidir. Hani biz programlarımızı tarihi temeli yansıtıyoruz demiştik ya. İşte bizim en belirgin noktamız da bu. Günümüzde hazırladığımız hiçbir şeyde problem çıkmasın. Çıkmaması için geçmişteki hataları görmüş olmamız lazım bizim. Aynı zamanda geçmişte öğrenme konusunda hangi kuramsal yaklaşımlar kullanılmış? Kimler neler yapmış? Hümanizm neymiş? Yapılandırmacılık neymiş? Davranışçılık nasıl ortaya çıkmış? Froebel nasıl bir etkinlik kazandırmış? Türklerin Froebel'ı Türkiye'deki sistemi nasıl kurmuş? İşte bunlar bizim için tarih bilmemiz bu yüzden önemli bir alan haline gelmiştir diyebiliriz. Peki şimdi gelelim bu işin tarihsel boyutundan bir bahsetmeye başlayalım. Madem geçmişimizi bilmemiz bizim için çok önemli, İşte soruların gelebileceği noktalardan bahsetmeye çalışalım. Şimdi eğitim tarihine baktığımızda eski Yunan uygarlığıyla işimize başlayacağız. İlk kökenleri oradan başlatmaya çalışacağız.
Batı uygarlığının temelini oluşturmaktadır bizim eski Yunan uygarlığı dediğimiz alanımız. Ve halkı kendi içerisinde sınıflandırmışlardır. Köleler, asiller olmak üzere ikiye ayırmışlardır ve eğitim sadece soylu insanlar, yani asillere yöneliktir. Asiller söylevler verebilirler, güzel konuşma, retorik gibi sanatları öğrenebilirler, beden eğitimi gibi etkinliklerle uğraşırlar. Peki bütün angarya işleri de kim yürütecektir? Bizim kölelerimiz yürütecektir diyebiliriz. Şimdi ne dedik? Söylev vereceğiz, güzel konuşma, retorikten bahsedeceğiz. Peki bunları bizim soylularımız öğrenecek ya. Bunlar müzik, beden eğitimi gibi temel ögeler üzerine odaklanmış bir eğitim sistemini öngörecektir. Ve nedir? Toplumsal sınıfın içerisinde bir ayrım olacak. Soylular nedir bu eğitimleri alacak? Din adamları, savaşçılar, üst düzey tabaka bizim eğitimimizi alacak demiş. Nedir? Eski Yunan, Antik Yunan uygarlığı. Peki Antik Yunan izlerini nereye taşımış? Roma dönemine taşımıştır. Hocam burada da söylev, hitabet önemlidir. Roma dönemi eski Yunan'ın izleri birebir taşıyan eğitimlerimizin içerisindedir ama o dönem daha çok neye odaklanmış? İyi bir vatandaş yetiştirmeye odaklanmışlardır. Eski Yunan'da da iyi vatandaş yetiştirmek vardır. Erdemlilik vardır. Ama nedir? Roma döneminde daha çok ön plana çıkmıştır. Peki Romalı düşünürlerimiz var bizim, Aristoteles'imiz gibi isimlerimiz mesela. Bireysel eğitimi ön plana çıkarmışlar. Ve nedir? İnsanların bireysel gelişimine vurgu yapmış kişilerimiz bizim ortaya çıkmıştır Roma dönemimizin içerisinde. Peki şimdi Antik Yunan ve Roma dönemi aslında bir aydınlanma çağı olarak düşünülebilir. Ta ki ne zaman? Orta Çağ Avrupa'sına kadar. Peki Orta Çağ Avrupa'sında büyük bir gerileme var. Skolastik düşünce var. Hristiyanlığın etkisi, kilisenin baskısı Yunan ve Roma nedir hocam eğitim anlayışını tamamen nedir ortadan kaldırmıştır. Kiliseler ve din adamlarının etkisiyle Orta Çağ boyunca tüm alanlarda neymiş? Baskıcı bir dini eğitim söz konusu haline gelmiştir. Eğitimde dini bir anlayış egemen ve nedir eğitimin amacı? Hristiyanlığın yoğun etkisiyle dindar bireyler yetiştirmeye çalışmaktır. Ve ne diyoruz biz? Tanrı merkezli, ilahi merkezli bir eğitim anlayışımız gelişmiştir bu dönemde diyebiliriz. Skolastik düşünce var. Bilim ilerleyebilir mi? Hayır. Mevcut, mevcut düzen bozulabilir mi? Hayır hocam. Peki bu dönemde çocuğa çok büyük bir önem var mı? O da hayır. Okul öncesi eğitim kurum kurumunda bile Şöyle nitelendirelim. Bir çocuk beş yaşına kadar herhangi bir şekilde problem yaşamadan yaşamaya devam edebiliyorsa ondan sonra çocuğa yatırım yapıyorlar. Eğitim alanında beş yaşına kadar yaşarsa. Eğer beş yaşına kadar çocuk hastalanırsa tedavi bile ettirmiyorlar. Aileler çocukları bakarken özellikle anneler çocukları kundaklıyor. Nedir? Evin bir bölgesinde çivi çakıyor, oraya asıyor çocuğu. Günlük işlerini hallettikten sonra gelip çocuğa bakıyor. Yani eğitim ne diyoruz biz beş yaşına kadar neredeyse yok. Peki kapalı bir düşünce, çünkü insan doğuştan kötüdür anlayışı var içerisinde. Yalnız bu dönemde hocam bizim orta çağımızın etkilerini, Hristiyanlığın etkilerini azaltan bir gelişme meydana geliyor. Rönesans beraberinde de reform hareketlerimiz bizim. Rönesans'la birlikte Antik Yunan ve Roma dönemindeki eğitim anlayışı yeniden canlanıyor. Nedir? Özellikle Rönesans'ta edebiyat, sanat, mimari, fen gibi alanlar gelişmeye başlıyor. Kültür ve düşüncede yeniden bir doğuş var işin içerisinde. Rönesans zaten bunu gerektirecektir. Hocam eğitimdeki din anlayışı yerini sanat, kültür etkinlikleri, bilim etkinliklerine bırakmaya başlıyor. Aklın üstünlüğü ve nedir hocam? Olay, olguların akılcılığı gündeme gelmeye başlıyor. Akılcı bir eğitim anlayışı ortaya çıkacaktır diyebiliriz. Ve o akılcı eğitim anlayışında nedir? İnsanların bireysel gelişimine vurgu yapıyorlar. Biraz sonrasında da hümanistik anlayışlar devreye girecektir zaten diyebiliriz. Peki insanların topluluk, topluluklar halinde eğitilmesi ama bireysel ihtiyaçlarının karşılanması vurgulanacaktır bizim Rönesans dönemimizin içerisinde. Ve bin üç yüz kırk sekiz Floransa'da ilk üniversite kuruluyor. Matbaanın icadı ile birlikte hocam eğitim anlayışı yayılmaya başlıyor. Aynı zamanda Hollanda'da Erasmus'un ortaya atmış olduğu insancıl eğitim anlayışı Avrupa ülkelerinde yaygınlaşmaya başlıyor. Günümüzde Erasmus kelimesini çok kullanıyoruz biz. Üniversitelerimizde de var değişim projelerimiz. Farklı ülkelere geçiş yapabiliyorsunuz mesela. Bireysel bir gelişimi ön plana çıkaran anlayışlarımızın içerisinde ortaya çıkıyor. Peki o bin üç yüz on dördüncü yüzyıllardan sonra nedir hocam? on yedi, on sekizinci bin altı yüzlü yıllara geldikten sonra doğa bilimleri nedir? Artmaya başlıyor. Yani işin aslı pozitif bilimlere bir takım yoğunluklar gözlenmeye başlıyor. Özellikle on sekizinci yüzyıla geldiğimizde Jean-Jacques Rousseau önemlidir, özgürlükçü vatandaşlarımızdan biridir. Bireylerin hakları, bireylerin yeteneklerinin gelişmesi lazım.
Çocuğa saygı gösterilmesi lazım. Çocuğu özgür bir ortamda yetiştirmemiz lazım der bize Jean-Jacques Rousseau. Ve buradan hareketle de eğitimin çocuk gelişiminden itibaren başlaması gerektiğini savunmuştur diyebiliriz. Yalnız bu dönemde çok önemli bir vatandaşımız var bizim. Pestalozzi dediğimiz vatandaşımız, altını çiziyorum. Nedir? Yeteneklerin, bir çocuğun yeteneklerinin doğal, ahlaki bir biçimde gelişmesini vurgular. Yani doğal bir eğitim yapılması gerektiğini savunacaktır bizim Pestalozzi dediğimiz vatandaşımız. Ahlaki gelişime vurgu yapmıştır. Ve nedir? Bireysel temelleri ön plana çıkarır. Öğretim yöntemlerinde çocuğun gelişim özelliklerine vurgu yapılması gerektiğini savunur Pestalozzi dediğimiz vatandaşımız. Jean-Jacques Rousseau özgürlükçü, Pestalozzi doğal bir ortamda ahlaki gelişimi savunan kişilerimizin içerisindedir bizim. Peki Herbart da Rousseau'nun görüşlerine karşı nedir ki karşı bir görüş benimsemiyor ki görüşünü devam ettiriyor. Çocuğun toplumsal düzene uyumlu bir şekilde yetişmesi gerektiğini savunuyor. Peki burada eğer bir soru gelecekse eğer ne Herbart ne Rousseau ya da neyden bahsedeceğiz? Hocam bizim için önemli olan kişimiz kim olacaktır? Froebel dediğimiz vatandaşımız olacaktır. Çünkü tamamen eğitim eğitimin sistemli hale gelmesini sağlayan kişilerimizin içerisindedir. Bir bireyin kişilik gelişiminin nedir gelişmesi gerektiği üzerine durmuştur. Yaparak, yaşayarak öğrenme bizim için çok önemlidir demiş. Buna göre de bir sistem oluşturmuş, eğitim kurumlarını ortaya çıkarmaya başlamıştır. Aynı zamanda bundan sonra bir endüstri çağı ortaya çıkmış. on dokuzuncu yüzyılda hocam o fabrikalaşmalarla birlikte endüstriye dayalı bir eğitim anlayışı ortaya çıkmıştır. Çalışma yaşamı çünkü artmaya başlamış. Çalışma yaşamından dolayı da teknik eleman, teknik insan yetiştirme ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Ulus devletleri, liberal ekonomi kavramları gündeme gelmiş. Buna yönelik nitelikli insan gücüne ihtiyaç duyulduğu için buna yönelik eleman yetiştirme ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Peki daha sonra Maria Montessori. Montessori ablamız diyor ki bize ben bir eğitim sistemi kuracağım. Özel eğitim öğrencileri üzerinde nedir çalışacağım. Önce özel eğitim öğrencileri üzerinde çalışmış, yapmış olduğu çalışmaları normal öğrenciler üzerine de aktarmıştır. Tıp doktorudur kendisi. Özgür bir ortamda doğal materyallerle çocuklar yetiştirilirse o çocuklara herhangi bir sıkıntı olmaz. Günümüzde de Montessori eğitimleri kullanılmaktadır mesela. Bak günümüze yansımalarından bahsediyoruz fark ediyorsanız tarih bilincidir aslına bakıldığında.
Hocam özel eğitimde uygulanan bütün teknikler normal öğrencilere uyarlanmış ve çocukların daha çok yol kat ettikleri gözlemlenmiştir. Okullar açılır. Okullarda tamamen doğal malzemeler vardır. Bir çocuk elini kesiyor mu? Çok rahatlıkla kesebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Kendileri birbirlerine yardımcı olsunlar, dayanışmayı öğrensinler demiştir mesela. Peki her şeyi de çocukların kendisi yapar. Sonra Decroly dediğimiz bir vatandaşımız ortaya çıkıyor. Bireysel gelişim ve yeteneklerin önemini vurguluyor. Buraları hızlı geçiyorum. Soru gelebilecek yerler değil. Orada Froebel ve Montessori'yi çok iyi bilmenizi istiyorum. Ve Decroly diyor ki aynı yaşta olan çocuklarda bile gelişim özellikleri farklılıklar gösterebilir. Her çocuğun kendine özgü ilgi, istek, ihtiyaçları ve yetenekleri vardır. Bunu bilmemiz lazım. Bireyselliği ortaya çıkarmıştır diyebiliriz hocam. Eduardo denilen bir vatandaşımız ortaya çıkıyor yine. Bireysel farklılıklara vurgu yapıyor. Fark ediyorsanız burası endüstri çağı, tamamen bireysel farklılıklar ve kişilik gelişimi üzerinde durmuş çağlarımızın içerisindedir. George dediğimiz bir vatandaşımız ortaya çıkıyor ki burada yine vatandaşlık eğitimi bizim için önemlidir. Eğitimin amacı vatandaş, iyi vatandaşlar yetiştirmektir diyor bize. Peki sonra hocam Krecenter dediğimiz bir vatandaşımız ortaya çıkar. Bak burası da önemli. Niye önemli biliyor musunuz? Günümüzde bazı okullarımızın temeli bizim buradan gelmektedir. Üretici okullar oluşturalım. Meslek sahibi, yaratıcı bireyler yetiştirmeye çalışalım. Etkinlik okulları kuralım demişler bize. Peki bizim meslek liselerimiz var mı? Bunlar üretici okullar olarak karşımıza çıkıyor mu? Bunlar etkinlikler yaparak yaratıcılığı ön plana alıyorlar mı? İşte bunun gibi okulların ortaya çıkması nedir hocam? Krecenter dediğimiz vatandaş tarafından ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Peki burası Avrupa ile ilgili bir tarihsel gelişim sürecimizdi bizim. Burada dikkat etmenizi istediğim üç tane nokta var aslına bakıldığında. Tarih eğitiminin, tarih öğrenmenin yararları bizim karşımıza belki soru olarak gelebilir ama ben çok da soru olarak geleceğini düşünmüyorum. Çünkü orası tarih Ö A B T alanıydı birazcık. Burada bizim için isimler çok önemli hocam. Hangi isimlere dikkat edeceğimizi söylemiştik. Froebel dediğimiz vatandaşımız bizim için çok önemli. Eğitimin sistematik olarak temellerini atan kişi olarak bilinir hocam. Froebel öğretmenlerin öğretmeni olarak bilinir. Peki Maria Montessori özgürlük anlayışını ve doğal ortamı ortaya çıkaran kişilerimizin içerisindedir. Yine hocam ne diyoruz? Yaratıcı ya da nedir hocam? Meslek sahibi kişiler yetiştirilmesini vurgulayan, üretici okul kavramını ortaya çıkaran Alman vatandaşımız bizim. Krecenter dediğimiz vatandaşımız aklımıza gelecek bizim buradaki kısmımızın içerisinde. Şimdi burası Avrupa tarihimiz bizim de. Ben buradan yine kolay kolay soru geleceğini düşünmüyorum. Eğer soru gelecekse Türkiye'deki eğitimin tarihsel gelişimi, bu yüzden Türk dünyasının özelliklerini bilmemiz lazım bizim. Özellikle nedir? Osmanlı sonrası çok önemli diyebilirim. Onu da bir sonraki videoma aktaracağım. Şimdilik burayı sonlandıracağım.